Ayakkabı evrimi başlıyor.
Evet canlar, koşu oyununda doğru seçenekleri seçerek ayakkabılarımızı en pahalı ayakkabılara çevireceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, gördüğünüz üzere terlikle başladık ama şuradan gideceğim, yirmi üç dolara alacağım, ayakkabımın değeri artacak.
He.
Biraz sonra ayakkabımın tipi de değişecek dostum.
Ne oldu ki? Hala şıpıdık terliklerleyiz.
Hala şıpıdık terlik dört dolara de- değişmedi. Ben bunu satarım ya.
Değişmedi. Ne oldu ki?
Bunu saklamam, ben bunu sattım dostum. Kendimize böyle inanılmaz bir ayakkabı koleksiyonu yapacağız canlar, zengin olacağız. Böyle böyle. Sat, sat.
Hmm.
Parayı harcayamıyoruz mu biz?
Parayı da harcayamadık.
elli dolara değişirsin ama ya bayağı artık doksan dokuz dolara da değiş yani. Ah bu güzel, bunu saklarım.
Ha, spor ayakkabı olduk.
Bunu saklarım, bunu saklarım.
Şükür.
Bu efsane bir ayakkabı.
Saklama ya.
Bunu saklarım.
Converse olduk.
Bunu saklayalım ya. Bunu saklayalım dostum. Saklamazsak ilerleyemiyoruz ama. Siz diyor kötüsünüz diyor.
Ha, tamam.
Bak saklamazsak siz diyor ayakkabıdan anlamıyorsunuz diyor. Güzel.
Kötüyüm ben, kötüyüm.
Hayır o, o kadar da kötü değiliz.
<laughs>
Şu an canlar tipi değişecek. Güzel.
Uçaklar.
Bunu saklama, bu aynı ya. Bu basit bir ayakkabı dostum.
Ve bu aynısı değişmedi ki.
Şimdi birazdan bunu saklarım aslında da değişecek.
Kafan görünmüyor, biraz geride kal.
Güzel.
<laughs>
Güzel. Bunu sak ayakkabı boyayabiliyor muyuz?
Ay,
Boyayayım. Kırmızı halini saklayayım. Bunu saklarım ama bu güzel.
çok
Ben bunu şu an olsa da giyerim canlar. Hoşuma gitti yani. Güzel.
kırmızı.
Ama saklamanın şöyle bir dezavantajı var. Gelişemiyorsun sakladıkça da.
İşte ya para kazanamadığın için
Para kazanamıyorsun. Neyse başta biraz saklayalım, sonra saklamayız ya. Saklasak da mı saklasak, saklamasak da mı saklasak?
bence bence sarımsaklamayalım.
Değil mi?
Neden? Çünkü
Pembiş yapalım ama bunu değil mi? Pembiş çok güzel olur.
tam yaptık.
Bak müthiş.
Ama şöyle bir şeyimiz var. Biraz gelişince daha güzel ayakkabılar gelecek.
Mesela Converse, bunu saklamayız, aynısından var. Zaten o da saklattırmıyor yani dostum.
Var zaten.
Bak üç yüz para geldi, mükemmel.
Aynısından var diyor.
Ne oldu? Ha, burayı güzelleştirebilirsin diyor da daha yeni başladık dostum ya, daha sakin.
Ya ne paramız var da bizim ya.
Hemen ne para göz insanlarsınız. Artık bu ayakkabıyla başlıyoruz. Terliği bıraktık canlar.
Yani iyi, bu güzel.
Bu güzel. Eksi sekiz.
Tamam.
Converse, şu Converse'in bir üstüne geçsek zaten açılacağız dostum. Converse'in bir üstü.
Aynen, ne var bir üstünde? Topuklu ayakkabım gelecek, ne olacak?
Bilmiyorum. Olabilir. Şu an Converse'in bir üstüne geçen de oyun zorlaştı ha.
Ne vereceksin?
Yavaş yavaş zorlaşıyor.
Aynen, ne vereceğim, ver artık.
Geçemedim daha. Hayır.
Bunu da ver. Hayır ya.
Orada bir eksiye bir düştüm ya. Neyse canlar, yapacak bir şey yok. Gönder. altı yüz paramız var. Güzel para.
Evet.
Tamam. Güzel. Güzel güçlendirmeler. seksen beşi alalım. Canlar alabildiğimiz kadar çok alacağız. Artık Converse'in üstüne çıkarız yani.
Ama evet yani bir çık, ne var sonunda merak ediyorum.
Bayağı da şurada sarıya boyayalım. Bu da çok da iyi değilmiş yani.
He.
Ya biz ayakkabıdan anlamıyoruz ama bunu saklarım yine de yani.
<laughs>
Kalırsa saklarım. Sakın.
Hayır.
Sakın eksiye girme. Sakın. Bu kalırsa saklayacağım ya. Saklayayım mı?
Hmm. Hmm. Ne spor ayakkabıları sakla, tamam hadi.
Aa, bunu saklarım. Bu güzel dostum. Bunu saklarım bak.
Hadi sakla, tamam hadi.
Bu da diyor daha sen kötüsün diyor. Ayakkabı koleksiyonunda hiç doğru düzgün ayakkabı yok diyor. Ama ben bilmiyor ki biz yavaş yavaş güçleneceğiz.
Vermiyorsun ki. Vermiyorsun. Versem güçleniriz.
Ya sen söyle dostum. Sen sakla dersen saklayacağım.
Tamam mı? Bunu saklayayım mı? Bundan var zaten.
He?
Bundan var.
Saklama işte.
Saklamayın. Tabii saklamayacağım dostum. Buradan güzel geçeceğim.
Sarım, sarım saklamayalım.
Hop. Bunu buradan geçeceğim. Güzel.
Bu da kırmızısı işte.
Bunu buradan geçeceğim. Saklayayım mı saklamayayım mı?
Hmm.
Kırmızılı.
Satayım mı saklamayayım mı?
Sat ya.
Şap.
Sattım gitti ya.
<laughs>
Sattım gitti. Yaz da çok güzel sat dedi dostum. Yani canlar amacımız böyle aslında satmak daha mantıklı.
Evet.
Niye biliyor musun? Seçeneklerini güçlendiriyorsun. Bak görüyor musun?
Tabii canım, şimdi artık mavişle başlıyoruz.
Yani direkt bu ayakkabıyla başlıyorsun.
<laughs>
Aslında tutmak yerine neyse ya sat. Arada güzel çıkarsa da tutarız yani dostum. Bence güzeldi bak, güzeldi.
Yani.
Sarıya boyayalım, bunun sarısı da güzel olur. Sarı kombinde giyeriz. Bak beğenmedim.
Yani.
Çok da beğenmedim. Ben de beğenmedim.
Yani ne bileyim.
Bu da güzel değilmiş. Şuradan geçeceğiz.
Hayır.
Yine buradan geçeceğiz.
Hayır.
Güzel. yirmi sekiz. Ya bunu satarız.
Hayır.
Bu sarı diye saklamayalım değil mi? Sat gitsin.
Sat ya. Sat parası gelsin ya.
Paraya para demeyelim değil mi?
<laughs> Yazdım bakışa bak.
Satalım dostum.
Sat ya.
Oo.
Bayağı paramız oldu dostum. bir K paramız oldu. Artık bak güzel başlıyoruz. Artık güzel paralar da çıkıyor önümüze.
<laughs>
Ama canı isterse çok para çıkarıyor.
Evet.
Güzel. Bunu pembişe boyayalım. Şuradan geçeceğim.
Canı istemezse vermiyor falan.
Bence de baksana şu an hiç para vermiyor mesela.
Bunu çatmayalım.
Ben bunu nasıl yapayım? Bunu satmayalım mı? Tamam. Yaz beğendi.
Ama bundan da var. Ha bundan yok.
Ama bunun tipini beğendi Yaz.
Bundan yok yok. En son şey olmuştu.
Ha bundan hiç yok mu? Tamam. Yaz beğendiği için satmıyorum dostum. Bak bunu koy. Aa diyor fena değil diyor. Ayakkabıların değerleniyor diyor. Güzel ama artık bir şeyler satmamız lazım dostum. Yoksa artamıyor. Hiç büyüyemiyoruz.
Ya evet ya. Bence saklamanın bir anlamı yok. Satın yenisi gelsin. Satın yenisi gelsin.
Satın yenisi mi gelsin? Daha iyisi mi gelsin? En iyisi gelene kadar.
Tabii ki. Güzelleri saklarsınız.
Güzel geçtim.
Bunlar çok da güzel değil dostum.
Güzel geçtim. Şu eksiler olmasın dostum ya. Eksiler olunca bozuyor işi. Güzel.
Yani.
Güzel.
Al yine kaldık bununla.
Şu aradan şu aradan bunu satıyorum.
Sat.
Bunun pembesi var da satıyorum. Sat gitti.
Satıyorum. Sattım.
<laughs> Canlar böyle böyle ayakkabılarımızı en güçlü, en güvenilir, en güzel hale getireceğiz.
Yes.
O dokuz K.
Güzel. Evet şu an altmış dört para kaldı. Hepsini harcadık. Ama görüyorsun değil mi? Aldıkça daha iyisi geliyor.
Ama sen artık hemen aynen hemen dönmen lazım.
Daha iyisi geliyor dostum.
Çabuk.
Ay niye esniyorsun?
Spor ayakkabılar güzel.
Biz ayakkabıları geliştiriyoruz. Sen esniyorsun ya.
Spor ayakkabısı diyorum ben, sen esniyorsun.
Güzel. yüz on da burada.
yüz on, yüz doksan, wow, siyah.
Aa bak. Satayım mı dursun mu?
Dursun.
Bence de dursun dostum. Sneakers'ın güzel bir ayakkabısı. Ama kaliteli bir ayakkabı gelmiş dostum. Niye sat satacağız ki?
Ya var ya.
Onlar ben kullanacağım. Giyeceğiz.
Nerede giyeceğiz?
Parayı her zaman bulurum. Güzel ayakkabı bulamam.
Nerede giyeceğiz?
Gerçi paran olursa güzel ayakkabı da alabilirsin. Öyle bir çelişki ya.
Yani bence çelişkiye düşme kendi kendine.
Bunu satalım. Bu az para ediyor zaten.
Tabii ki satacaksın.
Bunu sattım ya. Bunu sattım. Hiç bekletmedim dostum. Bunu sattım gitti.
Bırak git. Bırak git.
Sattı gitti.
Sat. Sat gitsin.
Bırak git.
Sat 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 sat. Güzel.
Bak çok bile getirmedi. bir K getirdi.
Şu çok bile aynen getirmedi dostum. Şu aa bura güzel gibi. Ama eksi mi orası hep? Ben yüz doksanımı aldım.
Artı iki yüz doksan.
Ben ön tarafa bakarken kaçırdım orayı. Ama ön tarafa baksan hep eksi gibi göründü biliyor musun?
Al daha fazlasına girsen.
Girmedim girmedim. Ya bu oyunda var ya çok para kazanırmışız aslında da.
İşte.
Orada bir kaçırdım orayı.
Yan bir daha oyna.
Hayır dostum. Şu an iki K para gelecek. Güzel sattım benzer olduğu için dört K oldu toplam paramız.
dört K oldu.
Şimdi dostum güçlendirmeler de yapıyorum. Artık çarpanlar güçlendiği için daha fazla para gelecek.
Hadi bakalım.
Güzel. Güzel.
Mükemmeliz dostum. Şunu şöyle buradan da güçlendirelim.
Evet. Yeni ayakkabı.
Hop. Geç bu tarafa.
Yeni ayakkabı.
Yeni ayakkabı gelmez. Yeni ayakkabı gelmez çünkü paralar az dostum.
E geldi işte.
Yeni ayakkabı. Bu yeni ayakkabı da bundan var aynısında.
Nani.
Baksana alt tarafta var.
Aynısından var da yani o küçük de olandan kalması.
Yani doğru diyorsun aslında. altı yüz kırkla başlıyoruz. Hadi bakalım. yirmi dokuz.
Yani bu küçük işte mesela.
Bu küçük dediğin gibi.
Bu sat satımı çok şey.
Sat bunu sat. Ama bazen gelmiyor ya.
Yani bunu sat.
Niye böyle az para? Bazen öyle bir oluyor ki yüz yirmiler iki yüzler geliyor. Bazen de böyle küçük paralar geliyor.
Sen de gidiyorsun iki yüz doksanları alıyorsun falan.
Baksana baba baksana böyle, böyle şey yapıyoruz.
Değil mi?
Aynen.
Böyle parasını çoğaltıyoruz.
<laughs> Ya çoğaltırsa çoğaltsın dostum.
Ya bunu satınca çok gelmiyor ya.
Olsun yine de fena değil ya. İdare ediyoruz. on K'lığı bak arttırdım bir tane. Seni de arttırabilirim. Arttırdım. Param yok. Nasıl arttırdım ya?
<laughs>
Bak yüz para geliyor. Artık var ya, inanılmaz güzel ayakkabılar gelecek.
Param yok. Şak şak şak.
Ben orada nasıl eksiye düşüyorum ya şunlara.
Pulum yok. Nasıl düşüyorsun gerçekten?
kırk güzel. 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 Mükemmeliz.
Dur.
Ama aralar çok kısa dostum. Öyle bir yapmışlar. Geçme şansın çok zor kalıyor.
Hop.
Ama ayakkabımız güzel. Ayakkabımız güzel. Bir de kırmızıya boyayalım. Efsane oldu efsane. Ben bu ayakkabıyı satarım.
Çok güzel sattık.
Hayır.
Güzel para geliyor dostum. Bir sonrakini satmayalım.
Çok güzel sattık.
Bu güzel para getirdi. Şimdi Yağız oynuyor canlar. Yağız dostum bak yetmiş beş, şu yetmiş yedi güzel. seksen üç güzel. Neyse önemli değil.
Kenara.
Şeylere girme yeter. Hayır.
Hayır.
Güzel, al onu al onu al onu. Al.
Öbürü öbürü.
Eksi yirmiye gir. Güzel güzel. elli dokuz güzel.
Öbürü.
Mükemmelsin dostum. Bunu da al. Sarıya boyayacaksın mı ayakkabını? Boyayacaksın mı? Eksilere girme.
<laughs> Yandan yandan.
Eksilere girme. Eksilere girme. Eksilere girme. Sat bunu.
Sat.
Sarı ayakkabı hiç sevmedim.
Bak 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 ne kadar para çoğalttı.
Çoğaltacak dostum, sen
Bak bak kaç
Çoğalttık.
biliyorsun ya. Evet bir K.
bak kaç tane.
bir K para çoğalttın dostum.
Çok iyi oldu.
Güzel. Şimdi şu on beş K'lıklar da yapalım. Oo mükemmel. Sen mi oynayacaksın? Yine Yağız oynuyor dostum. Girme ona. Girme ona. Bunu alama.
Evet.
Alamıyor. Güzel.
Evet. Evet.
Mükemmelsin.
Hayır.
Aa, eksiye.
Öbürü öbürü.
Eksiye girecektin. yüz on bak şu daha fazla. Buna girelim dostum.
Öbürü.
Ama ortadan ortadan geçtin ya. Dur şuradan şöyle.
Ay.
Bana yerden bana
Ay çok kötü.
Güzel.
yerden çok güzel.
Ay eksiden aldı.
Aldık.
Eksi.
Al sana verdik al.
Eksiden aldın, maviden almadın ya. Ne yapacağız şimdi? Bunu satalım mı?
Sat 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 gözüm görmesin.
Satalım. Sat sat, tutma tutma tutma.
Sat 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 görmek istemiyorum.
<laughs> Canlar gelen paraları da yine değerlendiriyoruz. Bak güzel. Aa, ilk defa bu kadar.
Oo, çok iyi. Bu bonus bence.
Bonus mu bu acaba? Şu an efsane bir ayakkabı alacağız.
Bu bonus.
Şu an efsane bir ayakkabı.
Vay çok iyi. Bot, botlara geçtik botlar.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Botlar. Bunu bir de şey... Eksi olmayaydı ya.
Pembiş bot.
Neyse. Şuradan bir beş yüzlük daha alalım.
beş yüz on geliyor.
Pembiş bot saklamayalım, satalım bence.
Hayır çatma.
Uk.
Niye satmadık Yaz ya?
Ya çok güzel para getirmişti ya.
Bence de iyi para gelirdi ondan diyorum.
Bu uklar ne oluyor?
Aa, oyuna ne oldu? Bir anda güzel paralar gelmeye başladı.
Çok iyi. Onu da al.
Şu an bu ayakkabı satarım ama.
Uk'tan buna mı
Hayır çat.
Güzel para kazanırım.
geçtik?
Güzel para getiriyor. Ben bunu satarım.
Vay.
Ben bunu satarım.
Sakın.
Ben bunu satarım. Ne diyorsunuz?
Çakın.
Bunu satalım. on iki bin beş yüz ya.
Satarız ya, bu satılır.
Satalım satalım. Bu yirmi beş bin falan para getirecek dostum.
Bu satılır satılır.
Bunu satılır. Bence de satılır. Güzel para getirdi.
Sat bunu, sat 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 sat.
Güzel. Bunlarla hemen güçlendirmeleri yapıyoruz. Mükemmeliz Yağız'cığım. Bak daha ileri gelecek dostum.
Oo çok iyi.
Güzel. Güzel. Mükemmeliz.
Harikasın. yedi yüz doksan falan iyi.
Mükemmel. Güzel.
Ha, aslında bir K'ya falan alışmıştık da neyse yani.
Boyadık.
Hep güzel olsun da.
Boyadık.
Güzel. Güzel. Önümü görememiştim.
Evet, evet, evet.
Bunu saklayalım mı satalım mı?
Sat.
Çaklayalım. Çaklıyor.
Sat.
Tamam ya, yapacak bir şey yok. Patron ya sakla dedi ve bir kademe üstüne çıktık. Güzel.
Ya satacağız, satacağız.
Mükemmeliz dostum. Mükemmeliz. Bence de sat. Sen direkt ticarete döktün oyunu.
Ben dur, ben yapacağım.
Tabii ki.
Girme girme, kırmızıları alma. Tutturamadık. Bence de kötü oldu dostum. Onlar girdiğin zaman problem çıkıyor.
Bu yaş ben yaparım. Ben yaparım.
Hadi yap bakalım. Yağıza bıraktım canlar tam. Girme ama. Bunlara.
Geliş al.
Ama niye kırmızıyı aldın ki?
Çünkü çünkü
Çünkü çünkü.
Satacaksın bunu. Sat bunu. Saklama, sat.
hmm,
Sat gitsin.
Sarımsaklama,
seçeceğim.
Sat gitsin.
sarımsaklama.
Dur düşünüyorum.
Sat çabuk, sat çabuk, sat çabuk.
Nasıl düşünüyorum ya? Sat gitsin, sat gitsin ya. Sat. Tamam, hangisi seçiyorsun? Seç dostum. Sakladı. Tamam, yapacak bir şey yok. Ya sakladı. Son bir koşu oyunu daha oynamak istiyorum canlar. Burada eksiler alacağım hep. Burada bir eksiler alacağım. Bak aa, en kötüye düşebilir.
Ay değişik.
otuz dolar. bir dolar. Daha da düşmüyor herhalde. bir dolar.
Ay çok değişik.
bir dolar. Abi ben bu eksiye düşeceğim ya. İstemiyorum bunları. Bir dakika, istemiyorum. Ben en, eksi, en eksi alamadım ya.
En eksi yok.
İstemeden de olsa mecbur iyi bir ayakkabı aldık. Canlar, bence de oyun bayağı güzeldi.
İsteseniz olmuyor.
Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.